Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar geldiniz sevgili arkadaşlarım, YouTube ailem. Nasılsınız sevgili arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Ben yine şöyle bugün çekim yapmak istedim. Şu opuntiyomu dikmek istiyorum arkadaşlar. Şu büyük saksıda. Şöyle şu küçük saksıyı almak istiyorum. Toprağını şuraya hazırladım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlarım. Opuntiyomu dikmek istiyorum şöyle. Arkadaşlar opuntiyo çiçeği dikti buraya. Dev opuntiyo arkadaşlar. Şu anneden aldım. Şöyle arkadaşlarım. Küçücüktü bu aldığımda. Bir yaşına girdi. Kocaman oldu arkadaşlar. Bakar mısınız boylarına? 1 yaşında bu. Bu da 2 yaşında arkadaşlar. Bu opuntiyolar. Arkadaşlar bunlar toprak. Bunlar için toprak farklı. Yani farklı toprak olmuyor. Pardon diyemedim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Moralim de bozuk. Bu videoda işte çekim atmayınca olmuyor. Şöyle arkadaşlarım. Bu anneden bu oldu. Bunu şöyle diktim. Güneş de balkonu şey yaptı arkadaşlar. Çok güneş. Arkadaşlar bunlar da bir iş yapıp çekip atmayınca olmuyor. Ne kadar moralim bozuk olsa yapmak zorundayım. Şunları dün yapmıştım, dikmiştim. Şu kaktüsler arkadaşlar şöyle. Onlar da burada. Çok güzel arkadaşlar bu opuntiyolar. Arkadaşlar bu bitkiler her ortamda oluyor. Bunlara toprak, bahçe toprağı, kompost toprağı dikim yapıyorum. Ben bitkilerime değişik değişik topraklar alıp vermiyorum arkadaşlar. Gerçekten doğal topraklarımla, bahçe topraklarımla, kompost topraklarımla Bütün bitkilerimi böyle üretiyorum. Arkadaşlarım testere aloe vera. Bu da çok güzel büyüdü. Diplerinden bir sürü yavruları var. Bu da yine toprakları aynı topraklardan. Bunlar hep kaktüs cinsi arkadaşlar. Bu da batıyor, elleri dikendi. Çok güzel, şık. Şöyle büyük saksıya almıştım arkadaşlar. Arkadaşlarım, bakar mısınız? Bu da farklı sukulat, sukulat. Sukulat ismini bilmiyorum arkadaşlar. Önce bitkinin ismini nasıl bileyim? Bunu da geçen sene kışın almıştım. Çok küçücüktü. Bakar mısınız arkadaşlarım maşallah. Şuralarına sopa koydum açmaması için. Bu çiçek açıyor arkadaşlar. Ben de daha çiçek açmadı. Boynu uzayıp gidiyor. Arkadaşlar. Bunları böyle tavşan kulağı kaktüsüm. Kaktüsler, sukulentler. Her yer çiçek dolu arkadaşlar. Balkon bitki dolu. Kaktüslerim, bir sürü yavruları var. Boynu ürüyor maşallah. Elim de çok bereketli arkadaşlar. Şöyle küçük küçük miniklerden böyle üretiyorum bir sürü. Tavşan kulağı sukulenti. Kaktüsü pardon. Diyorum ya arkadaşlar, moralim bozuk, çiçeğim de yok. Şöyle arkadaşlarım. Para ağaç sukulentlerim. Şunu para ağaçları sukulentlerim. Şunu kesmiştim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir sürü çoğaldılar. Gittikçe de çoğalıyorlar maşallah. Şunu da dün dikmiştim tencereye. Arkadaşlar bunlarım da öyle. Buraya da insan girdiği zaman cennet gibi oluyor. Çok güzel. Seviyorum da bu bitkilerimi. Balkonum da öyle. Bunlar da burada arkadaşlarım. Bu sukulentler.
Arkadaşım hoşça kalın. Bugünlük de böyle olsun. Kastamonu'dan sevgiler, saygılar diliyorum. Hayırlı günler YouTube'ayla.